Ilıca mahallesinden Hacıbudak köyüne giderken yolda karşılaştığımız yaralı yaban keçisine şu anda tedavisini uyguluyoruz.
Şurada bir kırığı var. Maalesef şurada bir kırığı var.
Milli parklara teslim edeceğiz.
Çok güzel bir dağ keçisi.
Evet.
Evet, Karabük ekibi olarak e, Maraş Ilıca beldesinden köye giderken önümüze bir dağ keçisi rast geldi. E, arka tarafta ayağı kırılmış. Muhtemelen e, avcıların yaptığını düşünüyoruz. E, elimizdeki imkanlarla gerekli işlemleri yaptık.